Allah!
Shots!
Var, bir kişi daha var.
All right, all right.
Oğlum adam önüme çıktı bir anda.
Bir kişi daha var.
Altta değil ama. Ha burada. Paramparça oldu orospu çocuğu. Ağzına vurdum direkt moruk. Ağzı yüzü yağladı herif.
U A V is out of fuel. Returning for resupply.
You you bastard! Saved your ass on that one.
Turuncu tarafından. Ha! Of! Ananı sikeyim ya. Aklım çıktı.
Nebula five bomb has detonated in the distance.
kırk iki metre. İki kişiler.
Enemy precision airstrike. Stay alert.
Abi uçak oraya air atmadı mı? Ne alaka bu?
Bana airstrike şeyi gelmedi.
Abi bana air geldi. Ben sağ tarafa geçtim işte air geldi diye.
You're in the Survive.
Ya anlamadım bu olayı.
Nereden ateş yersen oraya air at. Moruk. Ya ay ananı sikeyim. At oraya air, at oraya air. Ya şaka gibi ya. Hani amına koyayım, yardırıyorum oyunun başında. Gelip bir tane piç kurusu.
Neyse bu kadar zorlama.
O elemanlar önüne gelecek şimdi seni sağdan sıkanlar.
Gelsin o çocukları ya.
You got gas inbound. Safe zone relocated. Friendly loadout drop on the way.
Vur o adamı. Big Bounty o. Ya da Most Wanted ikisinden biri. Helal.
Olan.
O da eğilmiş amına koyayım. Ha?
Gördüm gördüm. Ana.
üç. Tam üç. Tam üç. Peki.
Hangisini seçiyor? Aha adam burada bir yerde.
Şurada adam var.
Movement.
Camları kır istiyorsan.
Yok yok. Haber etme, belli etme, belli etme.
Ay, şeyden göremiyorum da o yüzden dedim, tamam.
Frag out.
Şeye attım. O siktir. İşlemiyordu bak.
O adam toplayacak şimdi o adamları ya.
Tek tek o adam. Tek o adam.
Gas is right on your tail.
Grenade out. Grenade out.
Al şunu. Ha.
Çıkacak ha bunlar.
Önümde, önümde, önümde şurada. Shield'i kuramadım orayı. Helal.
You're a hard bastard. You'll make it.
Ya bu adamlar Most Wanted'la niye oynamıyor ya?
Oğlum ne yaşıyoruz biz burada? Sana dedim o yüzden bela olacak buraya.
Sağın, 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 sağın.
Tamam.
Grenade out.
Got gas inbound.
Ay ananı sikeyim, sniper yedim. Dağdan adamı vururken. Beni kaldırma, beni kaldırma.
In the top five, but don't get comfortable. Victory rests on your shoulders. Finish the mission.
Allah'ın belası. Tepede iki tane adam var ya dağda. Tam solunda parlatıyor. Şurada. Tam solunda moruk parlatıyor yani. Dağda tepede. iki bir bir. Tepedekiler iki kişi.
Gas is right on your tail.
Bir de Most Wanted var.
Mermi yok.
Adamlar sadece sana, sana oynayacak.
Mermi yok.
Aşağı git, benim silah mermi al. Most Wanted geldi amına koyayım. Helal. A armor bas. Dağdakiler kaldı.
Enemy precision airstrike. Stay alert.
Birinde şey var. Vanguard Sniper'ı var. Sabit durma.
Siktir ya.
Sabit durma.
G G ya.
Ananızı bacınızı sikeyim.
Five remain. Victory is in your grasp.
Gelen yok gibi lan. İkisinin, birinin armoru kırık.
Grenade out!
yedi kamyonun arkasındaki.
Movement! Never mind.
Altında altında adam. Çıktı çıktı.
Bounty target is down. Marvelous.
Çok az canı var arada.
Get to the new safe zone. Gas is closing.
Nerede lan?
Nebula five bomb has detonated in the distance.
Ben oraya yer atacağım.
Allied precision airstrike incoming. Be aware.
Kaçacaklar sağdan. Ka- çıktı bak.
Grenade out! Recon on my position.
Vur bunu. Al canı var, al canı var, al canı var, bas. Adam kaldırıyor kendini, self basıyor.
Teammate has entered
Çok hızlı olman lazım orada.
Find some redeployment.
Self basıyor diğeri.
Aldım aldım aldım.
Konuşsan o zaman, konuşturuyorum beni.
Oğlum çatışıyorum lan.
Yakın mı?
Yok pitin üstü. Asist geldi. Damladım adamı. Damladım. Dağın üstü bak. Helal.
Yılanlamış biri. Hemen U A V alalım. Bunda para var galiba.
Bak şuradaydı damladığım adam.
Ya havada üç tane uçak var moruk.
Keep your senses sharp. Enemy team tracking.
Kanka iki oldum ben.
Adamların yerini tespit etmeye çalışıyorum.
Al Dead Silence amına. Ne yapıyorsun oğlum?
Birini vurdum. Uzaktan vuruyorum öyle adamları ben de ya. Avcılık.
<laughs> Amına koyayım. Belki çizgiyim de eleman nerede bilmiyorum.
Ha, elemanın yer...
Şu önde bir tane vardı. Açığa çıkmayalım, gaz kapanıyor.
Sağdan sağdan gidelim ya. Ortadan mı dalalım direkt?
Oğlum gaz kapansın, dur gel. Nereye gidiyorsun, gel.
Belki adamı sıkarlar moruk, bekle. Bende airstrike de var.
Gördüm.
Mark the target.
Kulenin en üstünde adam.
Bir bak bakayım oraya yukarıya.
Ya armoru kırıldı, öldüremedim.
The fight's over.
Down oldu. Air
The area's cleared
At
atacağım şimdi oraya.
out.
at.
You got gas inbound. Safe zone.
Mişini açsana.
Bir de havada var galiba.
Mişini aç.
Allied precision airstrike in.
Bir daha down oldu.
Got a loadout drop inbound. You made the top twenty-five.
Arkadaşı gelecek galiba ona.
Nearly there.
Down oldu herif bir daha.
A- Ben de açacağım. Ben de açacağım. Mişini açsana. Açamıyorum şu an. E, hava sahası dolu duruyor.
Target marked. Send it.
This is Phoenix three. Strike inbound.
Oha, ikisi öldü.
Direct hit.
İnanılmaz.
You're losing ground. Move it.
Aptal orospu çocukları. <laughs> O havadan geldi galiba. O kadar hızlı çıkamaz yukarıya.
Aynen aynen.
It's a long way to the safe zone. Let's get moving.
Jester aşağıda mı? Oo, iyi güzel.
Aynen. Şöyle biz de bakalım ya.
Sol. Bura bura bura.
Gördüm.
Moving here.
Yukarıdan alacağım şimdi onu.
Grenade out.
Ben çok kötü yere geldim ya.
Eh, vaffanculo, lo sapevo.
Helal lan.
Bu kadar basit.
Yukarıdalar mıymış?
Öldü öldü.
Yukarıdalar mıymış adamlar?
Aynen.
Şurada. Down oldu.
Enemy contact.
Self basacağım sen oyala. Self basacağım oyala.
Tamam.
Oyala.
I need close air support on this target.
This is Phoenix three. Strike inbound.
Gaz maskem var.
Diğeri düşük duruyor hala.
Precision airstrike missed.
You got gas inbound. Safe zone relocated.
Arkadaşı ise kaçtı.
Down oldu biri.
Grenade out.
Şurada bir yerde down oldu.
Enemy marked.
Adamı işaretlemişim amına koyayım. Bir tane daha ayakta var ha.
Hostile down.
Ten are left. Keep the pressure on.
O adamda air'im var.
Mark some gear.
Deneyeceğim ya. Yakın olabilir adam.
You're losing ground. Move it.
Kaçmış herif.
Ghost olabilir.
El bombası falan var mı hiç?
Bende yok. Adam mı lan şu? Bir dakika. Evet evet.
Planting Claymore. Taking
Çok güzel.
İkisi de düştü.
Allied precision airstrike incoming.
İkisi de düştü.
Be aware.
Air attım. Air attım.
Güzel.
Five remaining.
Harika. Tam direğe air attım amına koyayım. Tam şuna.
Moving here.
Kanka üç takım beş kişi. iki iki bir. Üstteyiz biz. Dikkatli oyna.
Planting Claymore.
Flash yerine şeyim bıraksam mı acaba ya?
More tacticals here.
Neyse snap kalsın değil mi?
Heartbeat.
Heartbeat'i bıraksan, Heartbeat bırak, şeyi al, flash'ı al.
Heartbeat'i aldım ya. Kanka belli olmaz.
Frag out!
Damlayabilirler. Biraz sağdan bakıyorum.
Termalden bakıyorum şu an ama göremiyorum.
I'm moving. Disregard that.
Yok yok değil.
Gas is closing in.
Çok güzel. Evin için üstte
Relocating the safe zone.
Grenade out!
olan biziz. Bir fightlasınlar kanka, gösterme.
Orası da temiz.
Bak flash attılar bak.
Ben attım ben. Şey attım, snap attım.
Açıkta durma kanka. Önünde bir cover olsun.
Ara, araçmış ya, araçmış.
İşaret at kanka. Görürsen.
O siktir. Bu taraflarda.
Belli işte.
Armoru kırıldı.
Az siktir ki.
You're losing ground. Move it.
We should head to the safe zone. Frag out!
Eve indik indik. E, hayır. Biraz sağ.
Gitme gitme gitme.
Baktığın yönün biraz sağı. Çok güzel.
Sen sakin ol orada. Sen kal orada.
iki bir iki bir bir. Bana ping atam adamların nerede olduğunu.
Tamam.
Ben şu an bilmiyorum adamların nerede olduğunu. Geldi biri.
Frag out! Hostile!
Bir kaldı. Onu da gördün. Armor basıyorum ben.
Grenade out!
Victory.
Harikasın.
Bu kadar.
This is what you trained for.
Adamlar termalden kabak gibi gözüküyor ya. <laughs>
Neyle oynadın? Şeyle mi? S T G mi?
S T G. Aynen.
Barla oynadım ben de. Vuruyor da yani. Düşürmüyor ya.
Onu tam otomatik yapman lazım.
Çok çok net değil yani bar. Çok net vurmuyor. Vuruyor da yani o fire rate'i düşük.
İşte onu ben ayarlarım ama biraz recoil'i artar ona göre. Susturucu takmayacaksın ona.